Selamlar arkadaşlar. Bugün Nolan oynayacağım. Karşımızda şekil pikler var.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bakalım neler yapabileceğiz. Hocam ben artık harbiden emin oldum.
Minyonlar doldu.
Oyun video çektiğim saatleri biliyor.
Sonsuz boyutlarda sonsuz olasılıklar
Ve ona göre takımıma e, haysiyetsizler atıyor. Dengesizler atıyor. Onu tamamıyla artık bir fark ettim. Bu konuda ne yapmalı? Bu konuda Nolan gibi hani garanti ve elime çok yatkın olan pikler almalı. Nolan biliyorum pek fazla oynamıyorum evet ama elime aşırı yatkın bir pik. Hani kendimi onunla yönlendirebilirim. İçeride kolay kolay kalmam. Rahatlıkla kaçabilirim. Yani benim için biçilmiş kaftan olan. Oynayalım hocam. Yoksa gerçekten arızalar çıkıyor.
Yolumda duruyor.
Ya şöyle mesela karşıya aşırı iyi falan mesela atma durumu değil. Benim takıma gereksiz ve boş insanlar atması mevzu. Neyse hocam ne diyelim. Oyunun canı sağ olsun.
Kendi mezarını kazma.
Oyunun canı sağ olsun.
Ezil.
Hoş. Sen de hoş.
Seçimin gerçekten ölmek mi?
İlk kan.
Sen harbi misin? Ölür mü ölmez. Sağlık olsun.
Düşman katledildi.
Ekstra görüş vermeyeceğim. Gerek yok. Burada biraz bekleyeceğim.
Yokluğuyla ışığımı kaybettim.
Kulüp bir şey güveniyor ki burada.
Aldığım her nefes hançer gibi. Sinyal canı.
Öldürürsün. Çok güzel. Dediğim gibi bait olsun, dışarı çıkmak olsun, kaçmak olsun falan. Nolan benim için candır. Benim için adamdır. Fanny oynayamıyorum. Ya dolayısıyla <laughs> hoppala cuppala kaçmalıyı en iyi Nolan'da yapabiliyorum.
Susuzluğun sesi bana eşlik ediyor.
Oynamıyorum değil de Fanny oynayamıyorum. Ya oynamak istiyor muyum? Cidden istemiyorum. Hani çünkü benim için ya kapasitemi aşan bir çar diyebilirim. Herkesin bir kapasitesi vardır ve o çar benim kapasitemi aşıyor.
Kozmik düzen senin lehine değil.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi.
Kaybetmeyeceğim.
Edit Reis, Edit Reis ben can, canımla versus atarken Edit Reis minyon itiyor be.
Yarıklar senin yırtıp atacak.
Edit Reis şeyi görmüyor var ya.
Sınırlam hala beni bekliyor.
Tamam bir takıma bir kör attığından emin olduk.
Katledildi.
Ne dur hemen bir kanıya varmayalım.
Belki de olabildiğimiz bir evren vardır uzaklarda.
Belki Reis'in dalgınlığına gelmiştir. Belki Reis benim gibi kola dolduruyordur. Olabilir o öyle şeyler. İkinci olursa artık Reis'in beyin yerine sadece çarı oynadığını kanaat getirebiliriz.
Yolumdan çekilsin ağaçlar.
Sen geri döneceksin de nereye kaçacaksın? Ha? Ha, nereye kaçacağını söyle, tamam diyeyim sana hadi. Akai'nin olduğu yere kolay kolay girmeyeceğim. Gerek yok.
Beklenti içinde olsam da yalnızlığımla baş başa yolumu sürdüreceğim.
Ulti atmış mı? Güzel. Ben şu Edit Reis'in X P yengecini yiyeyim bir. X P yengecini bir cukkalayayım. Tamamdır.
Yarıklardan geçmek varlığımı tehdit etse de ruhumun alevi sönmeyi reddediyor.
Güzel. Bakalım Edit Reis bir desteğe gelecek mi? Gerçi Reis minyonu itmeden desteğe gelmez ama. Şu ilk yeteneği kullanmayacağım. Tamam, Harley'i gördüm. Rahatça kullanabilirim. Çalacağımı zannetmiyorum. O yüzden pençe de gerek yok.
Kaplumbağayı katletti.
Ha, güzel. Temel saldırı atamadım herhalde orada. Tam, tam anlayamadım ama. Neyse, sağlık olsun. Bir işlere yaradı mı yaradı. Vuracağım şunu.
Katledildi.
Tamam, rahat bir şekilde aldık. Akai'nin kitle kontrollerine karşı koyabilme amacıyla şundan istiyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Buradan geçer misin çocuk adam? Geçer misin? Geç lan. Gel geç. Heh.
Kaybetmeyeceğim.
Öldün. Bulaşını da aldık.
Deniz fenerlerinin bir armağanı. Her boyutun yıldız yolcularına yol gösteren kendi deniz feneri vardır.
Lunox F diyelim. Reis niye inatla e, kule açmıyor? Nana Reis, onu anlamadım ben.
Sayesinde.
Neyse. Sen bir şunu al hocam. Devamına bakarız. Buradan ufağa geç. Havalar aşırı sıcak ve telefonun arkasına fan takmadım. Oyunu yüz yirmi F P S'te oynuyorum. Wheel Boost açık ve bin seksen, pardon iki K altmış F P S'te video çekiyorum. iki K'da çekmemin nedeni yani ekranı tam dolduruyor olması bu arada. Aşırı güzel oluyor.
Uzayın enginliği içindeki boşluğun yanında.
Anlıyorum.
Ezgi.
Şunu al. Lunox'u gördüm. Şurayı bir tur iterim. Peki kardeşim. Ben şuradan bir çıkayım.
Saldır! Kana susamış!
Bana şundan ver kesinlikle.
Geri çekil! Takımın kaplumbağayı Katletti. Saldır!
Diye gömül.
Al şunu hocam.
Ezil. Ezil. Gemi için kıymetli bir enerji tedariği.
Buraya ne bir risk gelir. Aynen öyle.
Kozmik denizde onun sesi kulaklarıma dokundu biliyorum. Ama nerede? Kaybetmek.
Sen bir öl.
Unutulmanın karanlığına gömül.
Alfa Reis'i düşürebilir miyim diye bir şey yapıyorum da.
Bugün buradaysam bu deniz fenerleri sayesinde.
Korkunç silahla bir ihtimal. Ama şu an bitmediği için. Hadi be. O şeyi tutsa. Bebe tutsa güzel olurdu da. Bebesi tutmadı maalesef.
Takım arkadaşın katledildi.
A D C'ye sadece bir kere gidebildim ve bunun cefasını çok pis bir şekilde çekeceğim. Onun da farkındayım. Akai'yi gördük. Tamam.
Bu yolda buzluğun sesi bana eşlik ediyor.
Genel bir görüş aldık. Elhamdülillah diyelim.
Kozmik denizde onun sesi kulaklarıma dokundu biliyorum. Ama nerede?
Hadi be.
Biraz bekle.
Reis çık oradan.
Geri çekil.
Reis alma onu.
Ezil.
Şunu bana ver.
Takım arkadaşın katledildi.
Bakalım yetişebilirsem çok güzel şeyler çıkarırım orada. Yaparım da.
Takım arkadaşın katledildi.
Uzayın dinginliği içimdeki yoluma hiç çıkmamalıydı.
Karavana bir. Tamam, şu an sadece yani varlığım bile onları uzak tutmaya yetiyor. Bu güzel bir haber.
Yarıklardan geçmek varlığımı tehdit etse de bunu kaybetmeyeceğim.
Ölürsün. Aa, ö- ölmedi. Değişik.
Yolumda duruyor.
Nana, Nana senin tek bumerangına bakıyordu be Nana ya.
Bu güvenli bir
Tek bumerangına bakan adamı nasıl kesemiyorsun reisim ya? Nasıl kesemiyorsun kardeşim ya? Yani tek yetenek atacağın adam ölü. Şundan bir ver de.
onu bulana
Aslında Clint'in ikinci itemine de biraz bakmak lazım. Clint itemlerinde tamam daha şey yok. Daha malum item yok.
hiçliğe gömül.
Havaya zıplatacağını da düşünmüştüm ama zıplatmadım. Kötü oldu biraz.
Bir kule yıktı.
Her gemi deniz yolcularına yol gösteren
Güzel. Çıkalım şuradan bir tur. Hadi be. Pusuyormuş. Bir bardak kola içelim, kafamız yerine gelsin.
Katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule
Tamam, kendimize geldik biraz.
Çekil. Anlaşıldı.
Şeyin zırhta korkunç silahın bitmesi lazım. Mesleği şeyler olmayacak. Fazla bir para kalmamış zaten. Bir üç beş gold sonra oradayız.
Rotamdan şaşmamalıyım.
Umarım Harley benim e, mavime çökelek yapmamıştır. Tamam, Harley Reis bir yerlerde pusarak minlemeye çalışıyor. Güzel info. Çocuğa ulti yapıştırırsa güzel olur. Daha ultisi dönmemiş Franco'nun.
Ezil. Kozmik düzen senin lehine değil.
Şuraya bir geçelim. Harley'i gördüğün yerde yapıştır.
Düşman kendini aştı.
Kaybettim.
Katlettin. Düşman katledildi.
Kesiyi alalım. Kötü oldu be reis ya.
Düşman ezip geçiyor. Kuleniz saldırı altında.
Yokluğuyla ışığımı kaybettim. Aldığım her nefes hançer gibi.
Harley'in şapkasını oynuyorum şu an. Şapkasını atmadı. Tamam. Şapkasını şu an şu an attı artık.
Buraya kuleniz yıkıldı.
Sen bir gel hele buraya. Sen benden nasıl kaçacaksın ki? Bana bir anlatsana.
Saldır!
Şapka oyunu yapıyorsun ha. İyisin, kralsın, reissin de.
İkiliye gömül.
Şeyim var. Problem çıkmaz. Aa şey gitmiş zaten. Kötü oldu bak. Midas'a güveniyordum. Reis zaten almış Midas'ımı. Öyle aman aman harika oyunluk bir şey yok kardeşim yani. Midas satar, bir atana yapıştırır. Geri kalan full saldırı gücü yaparım. Yine hasarım da yeter. <laughs> Beni de tekleyemezsin. Çok bir olay yok yani, harika oyunluk. Ama bize şey lazım. Atlantis kargısı lazım. Atlantis kargısından sonra Harley'e savunma çıkmaya başlarız.
Pişmanlık duyacak zaman yok.
Koş şuraya hocam. Bunu bir al.
Sinyal cevap veriyor.
Buraya kadar.
Tamam.
Seri katil.
Yokluğuyla ışığımı kaybettim. Aldığım her nefes hançer.
Atomit Kulesi'ni oynayacak.
Önce koridor. Takım arkadaşın katledildi.
Yarıklardan geçmek varlığımı tehdit etse de ruhumun alevi sönmeyi reddediyor.
Alabilecek misin onu? Oo, iyi aldın ha. Kaç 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 kaç. Heh. Buraya almasak da olur, boş ver gel. Yalnız e,
Beklenti içinde olsam da yalnızlığımla baş başa yolumu sürdüreceğim.
şey biraz kötü oldu ya. Harley doğmadan Lord almamış olmamız kötü oldu. Baya kötü oldu. Clint Reis'ten hala düzgün bir item infosu çıkmadı.
Bu yolda sadece sonsuzluğun sesi bana eşlik ediyor.
Neredeler bunlar? Ya Lord kolay da adamlar biraz zorlu maalesef. Benim bir, ilk bir mavi almam lazım.
Biraz bekle.
Belki de birlikte olabildiğimiz kadarıyla vardır.
İlk bir mavi mücük alayım. Devamına bakarız. Böyle konuşamadım. Devamına bakarız. Saldır Lord'a.
Seçimin gerçekten
Herkes toplandığına göre bunların görüşü var. Harley arkada muhtemelen. Buraya biraz <laughs> yanaşırlarsa çok iyi olacak da yanaşmıyorlar maalesef. Harley'den hala görüş yok.
kozmik denizde onun sesi kulaklarıma dokundu biliyorum.
Bu fight'ta biraz pasif kaldık maalesef.
Ama nerede?
Çünkü Harley'den miligram görüş yok. Ben de arkada belki Harley'i avlarım diye bekliyordum ama reis çıkmadı. Orada almıyordur canım, o kadar da değil.
Bugün buradaysam bu deniz fenerleri sayesinde. Ötesi
Bence bir Lord almaya hak kazandık. Eyvallah reis, ne diyeyim? Eline sağlık.
belki başka bir dünya.
Böyle oynaması çok iyi. Ha, sebebi belli zaten. Fight'a değil kişi oynuyor. O yüzden kaybetmeye mahkum bir reis.
Yeni ümit enerji feneri.
Umurumda değil açıkçası. Hatta böyle devam etmesi daha iyi olur. Hani ö- ölerek maç taşımış olurum. Harbiden bu arada. Şundan bir yapalım. Ki rahat rahat takılalım. Franco'nun hook'u beni kör etti.
Rotamdan şaşmamalı.
Bir, bir kendimden geçtim hocam. Bu nasıl hook'tu? Reis. Reis bize bize sırrını söyle reis. O hook'un sırrını söyle reis. Öyle hook atmayı nasıl öğrendin? Şey değil mi? Gözünü kapat. Bas skill'e.
Rüzgar cevap
Ya flash atarsın ya da <laughs> hook'a basarsın.
Kule yıktı.
Tamam, güzel oldu. Kötü öldü o. Bayağı kötü öldü.
Harika oyun. İyi oyundu.
Burayı bir tur iter miyiz? Problem çıkacağını zannetmiyorum. Bir kişi alıp çıkmam lazım da çünkü oyun zaten bitmeye aşırı yakın. Melisa değerlendiremedi ama.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi mesela Melisa'nın yerinde olsan seni tekleyecek adam zaten ölmüş. Neden? Sebep? Aşırı saçma var ya. Cidden çok saçma oynadı. Hani direkt şeyin öldüğü vakit, e, Harley'in öldüğü vakit bodoslama girmesi lazım Melisa'nın. Çünkü zaten seni tekleyecek tek kişi şey yani kalkanın olduğu halde seni tekleyecek tek kişi zaten Harley. Ben Harley'i de aldım. Yani boşuna bir hareket oldu diyebilirim. bin sekiz yüz elli iki yüz satsak tamam yetiyor ya. Bir Athena yapalım.
Ah, deniz fenerleri pişmanlık duyacak zaman yok.
Son itemede son itemede umutsuzluk var. Ne yazmış reis? Biraz hareket lütfen. Kankam sen altın fırsatı geri teptin. Elhamdülillah. Benim sana diyecek başka bir şeyim yok maalesef.
Bundan
Bir şey yetmiyor maalesef.
Takım arkadaşın katledildi.
Rahat alırdım bu arada.
Biraz daha dayan.
Ultin mi yoktu? Ultin de varmış. Allah Allah.
uzayın zenginliği içindeki boşluğun yanındaki bir hiçten ibaret.
Franco'nun direkt ultiye basması lazımdı.
Bu yolda sadece sonsuzluğun sesi bana eşlik ediyor.
Buraya gir. Gir oraya. Kale oradadır.
Diye ömür.
Takım arkadaşın katledildi. İkide iki attı.
Beni en fazla biraz kovalar. Güzel.
Katledildi.
Daha ne olsun bu? Ama yok, bu canla girersem bir şeyler olmaz. Onun yerine şurayı. Ya canım az olabilir ama dediğim gibi burayı itmeme engel değil. Burayı ittikten sonra direkt Lordazanski Alazanski.
Kozmik düzen benimle
Güzel oldu. Bir base atalım. Ardından Lord'a.
Layla'm hala beni bekliyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Her boyutun yıldız yolcularına yol gösteren
Hadi. Yok.
Katile bağladı. Harika oyun.
Nasıl alacağız bakalım.
Onu bulana dek durmayacağım.
Düşman lordu katletti. Düşman kana doymuyor. İki de iki.
Başka bir dünya.
Hadi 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 hadi. Hadi oğlum hadi. Vallahi bir şeyler yaparsınız ya. Bu kadar pasif oynamayın. Aşırı pasif oynuyoruz la. İki tank var oğlum bize. Biz niye bu kadar pasif oynuyoruz? Toplan lan şuna.
Geri çekil.
Melisa. <laughs> Melisa. Franco'yu gör Melisa. Harbi mahvolacağız ya. Adamlar Lord aldı. Ben bu Harley'i net kaybeder diyordum da reis. La tula la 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 gir la. La gir la la. Vur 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 vur. Kalkan aç. Kalkan aç. Kalkan aç. <laughs> Dediğim gibi beyler Harley kaybetti. Her like Harley bir geçmiş olsun. Hasar tablomuza bakıp uzayalım. Ulan kırk beş yıldızdan otuz beşe düştük be. Ay senin eşleşme sistemine Monton reis be. yüz on yedi vurmuşum. Her neyse de dediğim gibi editte bir sıkıntı var. Editte bir rahatsızlık vardı, onu hissettim ben. Harley'den baştan aşağı bir rahatsızlıktı. Git de bakmak istiyorum ya. altı bin iki yüz maçı var. Yakışıklı bir abimiz. Gay değilim bu arada. elli nokta altmış sekiz K D A yerlerde, itme yerlerde, hasar yerlerde, bir tek hayatta kalma ve kasılma ortalamanın üzerinde. Anlıyorum. Kime bakacaktım ben başka? Melisa. Melisa Reis'in K D A hayatta kalma mükemmel, takım savaşı yani kasılma da iyi, itme de güzel. Yani kısacası koridorcu bir reis. Argus O T P'ler gibi veya Susan O T P'ler gibi. Şu reise bakalım. Bu reis genel olarak güzel oynamış. Her şeyi güzel. Sadece K D A'da bir tık sıkıntısı var. Benim gibi. Benim tabloyu merak edenler için de şu şekilde. Yani reisin tablosu benimkine bayağı benziyor. Daha doğrusu aynen. Reisin tablosu benimkine benziyor. elli iki otuz sekiz kazanma oranı. Yani bu sezonluk böyle gidiyor. Tüm sezonlarda da bu haldeyiz. kırk dokuz nokta elli üç. <laughs> Ağla Gayzer. Neyse. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.